Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Jaguar F-Type fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet iki bin on üç model aracımız var. Aracımız benzinli, otomatik vites, otuz altı bin kilometrede kabriyo. Aracın üstü açılıp kapanabiliyor. Çift egzoz, ikisi de ortada. Tek kapı, mermi gibi bir araç. Aracımızın fiyatı dört milyon iki yüz elli bin lira. Teknik özelliklere göz atacak olursak yakıt tüketimi şehir içi on iki nokta altı litre, şehirler arası altı nokta dokuz litre ile bu spor araba için neredeyse hiç yakmıyor diyebiliriz. Aracımız üç yüz kırk beygir, yakıt depo hacmi yetmiş iki litre ile gayet geniş. Bagaj kapasitesi de yüz doksan altı litre. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak aracımız yedi milyon dokuz yüz bin lira. iki bin on beş model, benzinli, otomatik vites, elli beş bin dokuz yüz kilometrede üç yüz seksen beygirlik bir araç. Araç arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Diğer arka çaprazdan bu şekilde, jant detayları bu şekilde. Arkadan gayet uzay mekiğine benziyor diyebiliriz. Gerçekten tasarımı çok hoş olmuş. Büyük fotoğraflar halinde iç tasarımına göz atacak olursak aracın içi mavi detaylarla dolu. Gayet de yakışmış diyebilirim. Aracımız gerçekten ışıl ışıl parlıyor. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.